Logo Bulut ERP'de ihraç kayıtlı satın alma ve satış faturaları, ihracat yönetimi, hareketler menüsü altında bulunan ihraç kayıtlı satın alma ve ihraç kayıtlı satış faturaları menüleri altından oluşturulmaktadır. İhraç kayıtlı satın alma ve satış faturası oluşturulduğunda KDV oranı ve tutar bilgileri gösterilir. Ancak cari hesap bakiyesine yansıtılmayacaktır. E-fatura, e-arşiv tipi bilgisi ihraç kayıtlı olarak seçilecektir. KDV muafiyet bilgisi seçiminde 701 ve 702 kodlu muafiyet bilgileri listelenerek seçilebilir. Kaydedilen ihraç kayıtlı faturalar, satın alma ve satış faturaları ekranlarında satırda D ifadesi ile listelenecektir.